Hmm. Kardeşim de hala uyuyor. Kızım kızım kızım. Ay uyanmışsın. Evet, biraz erken uyandım. Bugün okul yok muydu? Ay. Hayır kızım, bugün cumartesi. Of, ödevlerimi yapmadım. Yap, yapacaksın ama. Neyse. Kardeşini uyandırdın mı? Anne görüyorsun uyanmamış şekilde. Sarışın uyan. Sarışın. Sarışın. Kızım neden bu uyanmıyor? Ben nereden bileyim anne? Hmm, anne beni mi uyandırmıştın? Evet kızım, başka kimi uyandıracağım? Evdeki herkes senin uyanmanı bekliyor. Neyse de anne, biliyor musun ben rüyamda şöyle bir şey gördüm. Ne gördün? Ne gördün hadi söyle. Böyle labubu diye bir oyuncak gördüm. Çok güzel. Labubu ne ya? Ah anne ben biliyorum. Labubu şöyle bir şey. Böyle dişleri kocaman gibi bir şey. Üf, abla beni düşürdün. Özür dilerim de. İşte böyle dişleri çok çirkin bir canavar. Yani bir karakter işte. Hmm, İşte korktun mu kızım sen ondan? Anne ablamı dinleme. O çok tatlı bir karakter. Acayip güzel. Ee, bir de internetten onun oyuncağını sipariş edebilir miyiz? İlk önce ben o karakteri tanımıyorum. Bu bir. İkincisi kaç liraya satılıyor? Yani böyle peluş gibi mi? Peluşsa alamayız. Evet peluş peluş. Evet. Hayır ya peluş değil. Barbie gibi bir oyuncak ama e, çantamıza falan asıyoruz. Kot pantolonumuza falan asıyoruz. Çok güzel duruyor. Kızım ben sana labubu falan alamam. Hem kaç lira ki? Ee, kaç lira? Heh, elli lira. elli mi? E, bayağı ucuzmuş. E, labubu hariç başka bir şey çıkıyor mu kutunun içinden? E, ne çıkıyor? Heh, kart çıkıyor bir de. Ne kartı? Oyun kartı mı? E, hayır, böyle bir tane bir kart, Labubu'nun resmi var. Hmm. Eh, elli liraysa bence değer.
Anne ya yalan atıyor, elli lira değil. bin üç yüz, bin iki yüz falan. Öyle mi? elli liradan fazlaymış. Anne sen ablama bakma, o yalan atıyor. Hayır o yalan atıyor ya. Ben şimdi gidip telefondan bakacağım kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor diye. Kardeşim labubuyu niye istiyorsun? Labubu çok çirkin bir oyuncak. <laughs> Çok çirkin. Bir kere çok güzel bir oyuncak. Acayip güzel ki. Çok güzel, çok sevimli. Ay çok sevimlidir. <laughs> Ayrıca hiç sevimli de değil. Bence gayet sevimli abla. Hem sadece bana alırlarsa pişman olacaksın. Annemi ikna etmem lazım. Labubu çok kötü. Labubu çok kötü. Annemi ikna etmem lazım. Labubu diye bir oyuncak almasın bize. Iy, ismi bile çok kötü ya. Midem kalkıyor. Kızlar baktım pek güzel değildi. Ve gayet pahalıydı. Anne lütfen. Hayır kızım, çok pahalı. Anne. Hayır dedim. Onun yerine Barbie oyuncak alabiliriz bak. Barbie kaliteli. Ha? İkna etmeden bile ikna oldu. Anne gel sen bir gel. Geliyorum kızım, ne var? Anne. Şimdi labubu alacak mısın bize? Tabii ki de hayır. Hayır diyorum ya. Zaten çok pahalıymış. Anne onun ucuzları ucuzları var. Ucuzlarından alabilirsin. Tamam. Bakarım. Anne labubu mu alacaksın? Anne labubu çok kötü dedim ya sana. Ah, ucuz olandan alacağım kızım. İstersen sana almayayım. Aa, bana da al. Tamam. Kardeşim neden anneme labubu al diye zorluyorsun ki? Çünkü labubu çok güzel. İstersen sana almasın. Ama labubular çok kötü bence. Iy. Bir de korkunç. Hiç de korkunç değil. Çok güzel ve tatlılar. Sen alma diyorum. Çok korkunç falan diyorsun ya.
Ama bence görünce belki sevebilirim. Nereden biliyorsun? O zaman çirkin falan deme. Sana ne? Sana ne ya? İstediğimi derim. Labubu'ya ön yargılı oluyorsun. Labubu buna üzülecek. Üf, kardeşim ya. Anne sipariş ettin mi? Ettim ettim. beş yüz lirasını buldum. Ucuzmuş. beş yüz lira da gayet ucuz bir para buldum yani. Güzel. Anne labubulara falan çirkin diyor. Kendisi oyuncağını istiyor. Belki oyuncağı tatlıdır. Nereden bilebiliriz? Ve kaç güne gelir? Onu tam olarak bilmiyorum kızım. Yani o zaman iki hafta sonra falan gelir inşallah. İki hafta sonra mı? Ee, kesin yarın ne zaman gelecek ya, çok istiyorum diyeceksin. Göreceksin. Kızım gerçekten neden labubuları sevmediğin halde kutu yani oyuncağını istiyorsun? Ne bileyim, belki oyuncağını görünce e, güzel yani severim diye düşündüm. Evet haklısın. Ben de pek sevemedim ama ne yapalım artık, e, sarışın istiyor. Hı, neyse. Zaten saat bayağı ilerledi. Sarışın hadi uyku vakti. Tamam, zaten dişimi de fırçalamıştım. Yarın olunca. Çocuklar kalkın. Anne, dün cumartesi dedin. Şimdi de pazar. Neden kaldırıyorsun bizi? Çünkü çocuğum bugün manava gideceğiz. Ne? Kardeşim de uyandır o zaman. O gelmesin, zaten manavda gayet canı sıkılıyor. Ve bazı sebzelere alerjisi var. Ben de gelmeyeyim, onunla durayım. Hayır kızım. Belki unuttuğum bir şey vardır, hatırlatırsın diye geleceksin. Hem ben tek başıma gelmeyi de sevmiyorum manava. Bir de anne hani dün e, dün işte labubu sipariş vermiştik ya. O ne zaman gelecek? Kızım dün konuşmuştuk. Dünü karıştırma şimdi. Gel.
Manavdan geldikten sonra. Of. Kardeşim hala uyuyor mu? Of abla ya, niye beni uyandırıyorsun? Boşuna oflama. Saat on bir olmuş, hala kalkmıyorsun. Akşam on bir mi? Ah, yalan atıyorsun. Sabah on bir diyorum. Ve biz daha iki saat önce falan manava gittik. Manava gittiyseniz ne var bunda? İşte manava gittik. Oradan sebze falan aldık. Ee, ve hmm, boş ver. Bayağı uykun olduğu için yerde yatıyorsun kardeşim. Bana kardeşim demeyi keser misin? Sarışın de. Gidip de havalı havalı koltuğa oturuyor. Hiç yatamamıştım. Şimdi yatabilirim. Kızım gel hadi meyveleri falan yerleştirelim. Anne daha yeni yattım. Lütfen izin ver yatmama. Kızım ben yatıyor muyum? Hayır, geliyorsun buraya. Of. Uyurken seslerini duymuştum zaten. Labubu'yu çok sevdiğini biliyorum abla. Kargo gelince. Tık tık tık. Aa, buyurun. Kargolarınız geldi. Ah, teşekkürler. Rica ederim. Buyurun parası. Teşekkürler. Çıkırt. Rica ederim. Buyurun parası. Ne bu sabahın köründe? Anne. Anne. Uf, zaten çok uykum var. Anne. O gelmiyorsa ben onun yanına gelirim. Kızım gel odada konuşalım.
Anne ne yaptın? Kapıda buyurun parası falan duydum. Kargolar geldi. Ne? İki ay sonra mı geldi? Evet. Yok artık. Gerçekten bayağı geç geldi. Neredeler? Ablan da uyansın, e, getireceğim. Ben onun uyandırmasının yolunu bilirim. Uyan! Ya sarışın ne yapıyorsun? Seni uyandırmıştım abla. İstiyorsan tekrar uyu. Tabii ki de istiyorsam tekrar uyuyacağım. Neden beni kaldırdın da tekrar uyu diyorsun? Çünkü labubular geldi. Ne? Labubu! Daha paketinden çıkarmadık. Nereden bulacak şimdi o labubuyu? Neyse. <laughs> Kendi çaresine baksın artık anne. Labubu! Anne bu arada labubular nerede? Demiştim. Neyse. O paketin içinde. Ve neden bu kadar geç geldi? Ben aldığımız siparişini bile unutmuştum. İki ay sonra geldi. Haberin var mı senin? Labubu diye tutturuyordun. Al size labubu. Hemen getireceğim. Bu bir. Bu da iki. Şimdi ben hangi labubu istiyorum? Bunu istiyorum. Bana da bu kaldı artık. Tamam hadi açın. Şimdi ben buradaki gizemliyi istiyorum. Görüyorsunuz. Buradan da buradan da bir şey istemiyorum. Zaten buradakiler kötü. Hmm. Güzel bence. Hadi inceleme de aç. Ablamla aynı anda açacağım. Ben de ben de ben de gizemli istiyorum aslında. Ve şunu istiyorum. Güzel görünüyor. Hadi açın ilk kim açıyorsa. Benim burada açma yerim var. Benim altta var. Hadi açsanıza, meraklandırdınız beni. Tamam anne, ilk ben açıyorum.
Gayet güzel açıldı. Orijinaldir kesin. Hı, içinde görünmüyor. İçini şöyle. Ay, biraz yırtıldı aslında. Ee, bunun içinde hiçbir şey yok. Aa, bu ne? Mini minnacık. Neyse, minişlerin lavabosu böyle oluyor herhalde. Bana istediğim çıkmadı. Gizemli de çıkmadı. Neyse. Burada dursun bu. Şimdi ben açacağım. İstediklerimi zaten söylemiştim. Ay, kutusunu bile saklayacağım ya. Kutusu da çok güzel. Şimdi şuradan bende açma yeri var. Ama kardeşiminki gibi açılmıyor. Biraz fazla değişik açtım. Yamultuyorum. E, açma yeri buradan göründü bile. İçine kaçmış. Ah, yırttım. Kutusunu da saklayacağım. Eh, biraz yırttım. Tamam, şimdi alayım içindekini. İnşallah seninki de küçük çıkar abla. Bence aynı boyutta çıkacak ya da bir tık büyük çıkacak, bilemedim. <gasps> Bana çok büyük çıktı. Biraz da yamuk tabii. Ya. Ya bana neden bu kadar küçük çıkıyor? Da ablama büyük çıkıyor. Kızlar, tartışmayı bırakın. Minişlerin lavabosu bu kadar falan olur. Bu kadar olmaz ki, bu biraz fazla büyük. Öf. Neyse, istediğim çıktı. Ben şuradaki şunu istiyordum ve o çıktı. Tam da aynı renginde. Ve anne, neden bunlar gri? Vallahi bilmiyorum kızım, öyle denk gelmiş. Neyse, siz lavabolarınızla oynayın. Eğer oynamazsanız çöp olacak biliyorsunuz ki. Bin liraya aldım ikisini. Bay bay.
Of ya o benim Aslı, hayır bu benim aslında. Ya ama bu benim olsun ya. Kardeşim bırak şunu. Bu bana çıktı, benim olacak ya. Bir de labubular çirkin diyorsun. Ya asıl sen çirkin diyorsun ya. Of. Bu da hiç güzel değil. Ben labubu falan istemiyorum artık. Kutusu da ezilsin gitsin ya. Of. Gitsin. Ezildi güzelce. Biraz daha ezeyim hatta. Kardeşim ne yapıyorsun? Hiç güzel değil abla, biliyorsun labubular. Haklıymışsın, hiç güzel değil. Çok kötü oldu. Çok kötü hatta. Çok kötü ya. Beğenmedim. Neyse akşam oldu sonuçta. Bununla ben yatarım. Hı? Beni sevmedi bu sarı şey. Ben de onu sevmeyeceğim. Kutumu bile ezmiş. Bu kutunun içinde ben yaşıyordum. Ve onu ezmiş. Oh. Hayır. Hayır. Olamaz. Uf. Kutumu ezdiği için ona ne yapacağımı biliyorum. Tabii ki de onun <laughs> ha? Mışıl mışıl uyuyor. Şimdi benim kutumu ne yapmış diye bakalım. Ha? Hı? Kutumu yırtmış. Aa, kutumu yırtmış. Ha. Şimdi çok kötü olacak. <gasps> Öbür kutuyu da ezmiş. Benim arkadaşımın kutusunu ezdiği için onun onun ertesi gün kızlar, ay buraya atmışlar bunları da. Aa, niye ezmiş bunu bu? Kesin küçük sarışın ezdi.
Neyse. Labubular nerede? O kadar para verdik. Kızlar nerede?